NASA uzay keşifleriyle ünlü. Muazzam yüksek yıllık bütçesiyle NASA şu ana kadar uzayda birçok büyük başarıya imza attı. Şimdi ise dikkatini okyanusun derinliklerine çevirmiş. Peki ama uzayı keşfeden NASA ne oldu da gözünü okyanuslara dikti? Okyanusun derinliklerinde ne keşfetti ve bu biz insanlığı nasıl etkiliyor? Cevaplar ve çok daha fazlası için videomuzu izlemeye devam edin. Uzayı keşfetmek için sayısız roket fırlatan NASA şimdi de dikkatini okyanusun derinliklerine çeviriyor. NASA'daki S kelimesi İngilizce space yani uzay anlamına geliyor olmasına rağmen okyanusların derinliklerinde keşif yapmak için mükemmel nedenleri var. Bu nedenlere geçmeden önce okyanusun derinliklerinde gerçekten neler keşfedebiliriz ona bakalım. Okyanus gerçekten büyüleyici bir yer ve biz insanlar onu keşfetmeyi seviyoruz. Ancak insanların amfibi olmaması gibi bir sorun var. Su altında uzun süre hayatta kalamayız. Bu da gidebileceğimiz derinliği ciddi şekilde sınırlıyor. Herhangi bir solunum cihazı olmadan su altına dalma pratiği olan serbest dalış çok tehlikeli. Bu yüzden de en iyisi uzmanlara bırakılmalı. Bir serbest dalıcı herhangi bir tüplü alet kullanmadan derin bir nefes aldıktan sonra su altında yüzlerce feet derine dalabilir. Bu alandaki rekor Yunanistan'da 253 metreye dalan Herbert Nitsch'e ait. Ancak son 10 metrede vurgun yemiş ve hemen yakında bulunan tıbbi dalgıçlar müdahalede bulunmuşlar. Sıradan insanlar normalde 18 metreye kadar dalış yapabiliyorlar. Yani çoğu insan Nitsch'in aşamasına asla ulaşamıyor. Ancak dalış ekipmanlarıyla insanlar okyanusu keşfedebilirler. Elbette bunun da sınırları var. Dalış ekipmanları kullanan dalgıçlar derinlere indikçe basınç değişimi yüzünden bazı problemler yaşarlar. Derinlikte bu basınç değişimi sıkıştırılabilir malzemelerin ve gaz dolu alanların hacim değiştirmesine sebep olur ve bu da stres çok yükselirse yaralanma riskiyle birlikte çevredeki malzeme veya dokuların gerilmesine sebep olabilir. Basınç yaralanmalarına barotravma adı verilir ve oldukça ağrılı veya güçten düşürücü, hatta ölümcül olabilir. Şiddetli vakalarda rüptüre bir akciğer, kulak zarı veya sinüslerde hasara neden olabilir. Ama dalgıçlar suyun kendi üzerindeki basıncına dayanıklı atmosferik bir tulumla 700 metreye kadar derine inebilirler. Gelelim asıl konumuza. NASA ve okyanusun derinliklerinde keşfettiği o gizemli şeyler.
Öncelikle okyanus içerisinde farklı katmanlara ayrılmıştır ve bu katmanlara girdikçe dalış daha da korkutucu hale gelir. Okyanusun yüzey tabakası epipelajik zondur. Bu yüzeyden 200 metreye kadar gider. Bu bölge aynı zamanda gün ışığı bölgesi olarak da isimlendirilir. Çünkü güneşten gelen ışık sayesinde hala görebilirsiniz. İşte bu nedenle buradaki su sıcaklığı en yüksektir ve az sonra göreceğimiz gibi bu diğer okyanus katmanlarını etkiler. Sonraki zon 200-1000 metre arasında kalan mezopelajik bölgedir. Bu bölgeye alacakaranlık bölgesi denir. Buradaki ışık çok sönüktür ve genelde okyanus içerisindeki biyolüminesans canlılar bu bölgeden itibaren görülmeye başlarlar. Ayrıca oldukça tuhaf görünümlü balıklar ve çok ilginç yaşam formları da bu bölgede evrimleşmiştir. Ayrıca güneş ışığı olmadığı için burada fotosentez imkansızdır ve bitki yaşamı da yoktur. Biyolüminesans derin deniz mezopelajik canlılara fener balığını örnek verebiliriz. Bu balıkların keskin dişleri ve sırt omurgalarından uzanan parlak antenleri vardır. Bu parlayan anten ışığa hasret kalan avları doğrudan fener balığının ağzına çeker. Sonraki zonsa gece yarısı bölgesi veya karanlık bölge olarak da bilinen batı pelajik bölgedir. Bu bölge genel olarak suyun 4000 metre altına kadar devam eder. Bu bölgedeki ışığın tek kaynağı bu bölgede yaşayan canlıların kendi ürettikleri ışıktır. Ayrıca bu derinlikte artık basınç muazzam bir seviyeye ulaşır. Bu yüksek basınca rağmen bu katmanda da çok sayıda tür bulmak mümkündür. Örneğin ispermeçet balinaları bu derinliğe dalarak besin arayabilirler. Bu bölgede evrimleşen canlıların çoğu ışık noksanlığından ötürü siyah veya kırmızımsı bir renktedir. Bu katmandaki canlılar da en az derin deniz fener balıkları kadar korkutucudur. Mesela burada biyolüminesans yardımıyla avını yakalayan ejderha yılan balığıyla karşılaşırsınız. Aynı zamanda kendinden çok daha büyük bir avı kolayca yutabilen ve tüm vücudunun 11 katı hacminde büyük bir ağzı açık olan pelikan yılan balığından da korkabilirsiniz. Kuyruğunun ucunda avını çekmek için kullanıldığına inanılan hafif bir organı vardır. Ancak onun hakkında çok az araştırma yapılmış. Çünkü oraya kim inmek ister, öyle değil mi? Batı pelajik bölgeye geçtikten sonra şimdi abisopelajik bölgeyle yüzleşme zamanı. Buraya cehennem bölgesi de deniliyor. Bu bölge okyanus tabanına kadar devam eder. Ancak genellikle 6000 metreye kadar indiği söylenir. Buradaki su sıcaklığı donma noktasına yakın ve neredeyse hiç ışık yoktur. Abisopelajik zondaki abartılı basınç yüzünden pek az makroskopik canlı bu derinliklerde yaşayabilir. Bu seviyede yaşayan türlerin büyük bir kısmı basket deniz yıldızı veya ufak mürekkep balıkları gibi omurgasız canlılar ve bolca mikroskobik canlıdır. Okyanus tabanlarının %75 kadarı bu seviyede yer alır.
Hedal pelajik zondayız. Bu katman Mariana Çukuru örneğindeki gibi suyun 11.000 metre altına kadar inebilir. Bunlar aynı zamanda okyanus altı kanyonlarının bulunduğu bölgedir. Bu seviyede su donma sıcaklığının sadece birazcık üzerindedir ve basınç 110 düzeyine çıkar. Bu üzerinize 48 tane Boeing 747 jetinin ağırlığının binmesi gibidir. Bu düşük sıcaklığa ve yüksek basınca rağmen bu seviyede bile canlılığa rastlamak mümkündür. Bugüne kadar en derin noktada keşfedilen balık, Porto Rico çukurunda yani 8372 metre derinlikte keşfedilen balık türleridir. Ayrıca çeşitli omurgasız hayvanlar ve mikrobik yaşam da burada var olabilir. Peki NASA neden okyanusun derinliğini keşfediyor? Nedeni kelimenin tam anlamıyla bu dünyanın dışında saklı. Aslında diğer gezegenlerdeki okyanusların nasıl görünebileceğine dair ipuçları aramak, bilim ve teknolojinin sınırlarını zorlamak için okyanusları araştırıyorlar. Sonuçta okyanuslar gezegenimizdeki en ekstrem ortamlardan biri. NASA, okyanuslarımızın Güneş sistemindeki diğer gezegenlerde bulunan diğer okyanuslara inanılmaz derecede benzediğini söylüyor. Böylece dünyadaki derin okyanusu anlayarak dünya dışı yaşamı veya uzayda yaşamı aramaya nereden başlayacaklarına dair ipuçları alabilirler. NASA özellikle Hedal Pelajik bölgeyle ilgileniyor. Ancak bu derinlikte sadece birkaç sualtı aracı hayatta kalabilir. O kadar derine inmeye çalışan bazı araçlar muazzam basınç yüzünden çökmüş. Bu yüzden NASA, Orpheus adı verilen çivi gibi sağlam bir otonom araç inşa etmek için yola çıkmış. Yunan mitolojisinde de yer alan Orpheus, yeraltı dünyasına gitmiş ve geri dönmüş. NASA, Orpheus'ta Mars Rover'ın navigasyon teknolojisi gibi birçok özelliğini kullanmış. Orpheus, okyanus tabanındaki kaya oluşumlarını, deniz kabuklarını ve diğer özellikleri belirlemek ve noktalı 3 boyutlu haritalar oluşturmak için son derece hassas kameralarla donatılmış. Ayrıca zorlu çevrenin biyolojik çeşitliliği hakkında daha fazla bilgi verecek teknolojiler de araçta mevcut. Bilim insanları bu kadar büyük derinliklerde yaşayan organizmaları keşfederek diğer gezegenlerde veya uzay nesnelerinde arayabilecekleri organizma türlerini belirleyebilirler. Örneğin Jüpiter'in uydusu Europa'nın buzlu yüzeyinin altında 60 ile 150 kilometre arasında bir tuzlu su okyanusu var. Ay, dünyadaki tüm okyanusların toplamından 2 kat daha fazla su içeriyor. Aslında şöyle düşünülüyor. Hedal pelajik bölgesinde hayatta kalabilen herhangi bir robot, uzayda herhangi bir yerde de hayatta kalabilir. Eğer NASA okyanuslardaki çalışmalarını başarıyla tamamlarsa bu uzay için bir umut anlamına geliyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? NASA'nın gözünü okyanuslara dikmiş olması uzaydaki araştırmalara katkı sağlar mı? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.